Sizlerle Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar en son hatırlıyorum ki böyle bir yere kapatmıştık kendimizi. Geceymiş.
Arkadaşlar bugün gece.
Evet, şu anda geceymiş.
Arkadaşlar unutmayın, ben de varım.
Evet arkadaşlar, yanında küçük kardeşim var ve arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
Evet.
Bu aralar çok ihtiyacım var.
Evet.
Bakalım yün ve şeyimiz var mı? İki tane yün var. Bir tane yün eksik ya.
Arkadaşlar biz artık ne yapacağız? Bizim yatağımız yok.
Evet ya, beklemek zorundayız.
Evet. Bir gün uyumamamız gerek.
Evet, bir gün böyle beklememiz gerek.
Ama bu çok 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 dikkatli olmamız gerek. Çünkü biz ne yapacağımızı da bilmiyoruz.
Evet.
Çünkü yatak yok. Bir gün bekleyeceğiz.
Evet.
Böyle. Bugün esperions yapacağız. Yani bugün bir sürü şey yapacağız. Ben birinci Minecraft videosunda ben yoktum. İkincisinde artık ben geldim. Tamam.
Bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Da uyumuyoruz arkadaşlar. Böyle beklememiz gerek. Şimdi yeniden diyorum, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmayın ve oynamamızı istediği, yani oynamak tövbe estağfurullah.
Evet.
Arkadaşlar dilim dönmüyor ya.
Evet.
Hani sizin bizim oynamak istediğimiz bir oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada yine diyorum ve yine diyorum, 15 abone için arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Şu anda 15 aboneye ulaştık. Yani bu yola hep sizin sayenizde geldik arkadaşlar.
Evet.
Size çok teşekkür ederiz. Şu anda yani bu kısa sürede yani 15 aboneye ulaşacağımızı yani hiç bilmiyordum. Ve yeniden arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Yani 15 aboneye hani ulaşmak yani o da bir şey. Ama benim hedefim 500 aboneyi geçmek. İnşallah yakında o da olacak.
Evet.
Ve arkadaşlar benim PlayStation 5'im var ve ben nasıl video <laughs> yapılacağını bilmiyorum. Mesela oradan diyelim kariyer modu yapalım mesela. Oradakini nasıl YouTube'a şey yapacağım? Ben onu internetten araştıracağım. Yarın gelebilir. İnternete koyabilirim belki.
Evet arkadaşlar.
PlayStation'dan telefona hani gönderebiliyorsak göndereceğim.
Sonra da internete atacağım. Yani çalışacağım arkadaşlar. Videoların kalitesini de geliştirmeye çalışıyorum. Neyse bıdı bıdıyı kes. Sabah oldu mu? Allah kahretsin, koş. Hii, yanımda bir creeper var. Yanımda bir creeper var, Allah kahretsin.
Öleceksin. Creeper'lara.
Uf, çok zor başladık ya.
Evet.
Arkadaşlar benim de depolamam yok. Çok video yaptım, böyle bir şeyler falan sildim. Yani 20 dakikalık video şeyim vardı. Acaba arkadaşlar şöyle yaratıcı moda girip sabah yapsam mı ya? Birazcık benim az depolamam kaldı, o da yani hile olarak sayılır. Yani burada böyle beklemek de çok sıkıcı.
Evet arkadaşlar. Uyumak daha güzel.
Gerçekten ya. Şimdi şuraya crafting table'ı koyuyoruz. Ve şurayı da kazayım. Allah kahretsin. Burayı kırmamam gerekiyordu. Çok tehlikeli bir. Buradan ilerlememiz lazım. Heh, burayı kazmam lazım. Neyse arkadaşlar. Hop. Hop hop hop. Arkadaşlar annem babam ses çıkarırsa, yani odadan falan ses gelirse kusura bakmayın. Annemle babam ve kardeşlerim bir videoya bakıyoruz. Sadece Enes kardeşim yanımda.
Evet.
O hep burada zaten.
Evet. Ben hiç
Evet arkadaşlar, her videoda yanımızda olmak istiyor. Diyor ki ben de senin gibi hani orada olmak istiyorum falan. Çorak toprak. Peki neden bir çorak toprak yapmak ister ki yani? Ben bunu anlamıyorum. Evet. Bir fırın yapabiliyorum. Güzel bir tane fırın yapayım. Sonra ben etlerimi pişireyim. Bakayım buradan 6 tane alayım.
Hah. Arkadaşlar hemen şuradan bakacağım. Olmuş mu? Oh be, sonunda ışık ya. Yok, daha olmamış. Arkadaşlar ya 10 dakika burada beklemekten geçecek. 10 dakikada yani şey olacak. 10 dakikada yani video olacak sanırım. Bu daracık alanda Allah. Bu daracık alanda ne yapabilirim ki yani? Işık, ışık, ışık, ışık. Işığı çok seviyorum. Lan. Dur 2 dakika, sen bir şuraya gel. Şu elimde dursun. Bir tahta. Birazdan ışık gidecek. Koyayım. Neyse arkadaşlar. Enes, senin canın mı sıkıldı?
Çok.
Enes'in bile canı sıkıldı. Sıkıldı. Enes'in canı sıkıldı.
Evet.
Senin canı sıkıldı. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Dışarısı çok tehlikeli. Ben buradan çıkarsam Creeper var önümde, o patlayacak. Sabah oldu arkadaşlar. Ben toplanıp gitmem lazım. Ben burada bekleyemem. Sabah oldu bile. Aldım hepsini. Benim çıkmada vaktim geldi. Hemen Creeper çıkmaz. Şimdi sadece ben kaçacağım Creeper'dan, o kadar. Sadece dikkat edip kaçmam lazım. Arkadaşlar kazarken hani böyle tıs sesi geliyor ya. Creeper mı geliyor bakayım? Allah geliyor. Ben Creeper'a bir tuzak mı aldım? Söyleyeyim ne yapayım? Yok, geri zekalı. Beyinsiz Creeper. Gelemiyor.
Arkadaşlar biz ne yapacağız ya? Creeper gelemezse.
Gerçekten de daha çıkamadık.
Evet.
Oh be.
Hı hı.
Şu tepelere çıkayım da zombi falan da gelmesin.
Evet.
Ağaçların altında zombiler de zaten yanmıyor.
Tamam, arkasına gidelim.
Zombiler gelirse yanır. Yanıyorlar. Allah.
Al bak.
Bu akmıyor. O zaman bu zombi nerede?
Bak ağaçların kesin altında.
Saklanabilir.
Aa, mağaranın içinde kesin.
Mağara, evet. Mağara.
O yüzden biz mağaraya girmiyoruz.
Evet. Girmiyoruz. Yok, girersek knockout. Çünkü bizim hiç çok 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 canımız az.
Bakın arkadaşlar, soldan mı devam edelim yoksa sağdan mı gidelim?
Canımız çok az. Sağdan var ki.
Sağdan mı gidelim?
Evet.
Benim şeye ihtiyacım var.
Hey.
Koyun. Keşke bu hayatta bir koyun olabilsem.
Bak domuz bulduk. Koyun.
Domuz.
Arkana koyun.
Keşke bu hayatta bir...
Beyaz koyun.
Hayır, ben seni öldüremem. Bebek koyunu. Ama şu pis domuzu öldürebilirim. Arkadaşlar şu hayatta keşke bir koyun olmak olsaydı Minecraft'ta. Olabilseydim ne zombiler bana saldırırdı ne de bir şey olurdu. Ya ben neden burada duruyorum? Orada çorak arazi var. Ya ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum ya. Ben o tarafa doğru mu gitsem, ne yapsam, kafam çok karışık ya.
Ben bilmiyorum.
Bir bu tarafı deneyelim. Olmazsa diğer tarafa gelelim.
Burası olmaz. O ne lan?
Sus. Zombi sesi ya, biliyordum. Atla çabuk. Üf. İnşallah burası çok büyük bir ormandır. Hala değil ya. Hala değil. Okyanus lan. Sanki okyanus adaları ya. Koşmuyorum da şey olsun diye. Yemek var ama adam gibi bir alan yok ki evimizi yapalım. Hep ağaçlık. Akşam burada zombi doğacak, ölmeyecek de yanmayacak da. Mesela şu anda ne? Veri depolama alanı. Skype'ın Minecraft depolama alanı. Ya.